Değerli izleyicilerimiz, Almanya'da enteresan bir araştırma yapıldı. En mutlular nerede yaşıyor? Ve Almanya'da yaşayan insanlar kendilerini ileride nerede konumlandırıyor, nasıl bir beklenti içerisinde diye bir araştırma. Şimdi bu araştırmanın enteresan sonuçları çıktı ortaya. Bunları sizinle paylaşacağım. Ama öncesinde sizlerden ricam şu: yayınımızı lütfen beğenerek kanalımıza da abone olursanız çok çok teşekkür ederim. Daha fazla insana ulaşabilmemiz için bu bizim için çok çok önemli. Bakın, bu yılın Ocak-Haziran ayları arasında yapılan ankete katılanların mutlulukları 1 ile 10 puan arasında değerlendirildi. Berlinliler derecelendirmede 6.2 puanla mutluluk haritasında son sırada yer aldı. Berlin'de mutlu insanların sayısı az. Bakalım. Mutluluk derecesi bir önceki yıla göre 0.58 puan azalan Berlin'de diğer eyaletlere göre serbest meslek sahibi olanların oranının yüksek olduğu ve korona zamanında işlerin kötü gitmesi nedeniyle ekonomik durumun mutluluğu olumsuz yönde etkilediği belirtildi. Saksonya-Anhalt 6.78 puanla ilk sırada yer alırken Almanya genelinde 2021 yılı mutluluk ortalaması 6.58 puan olarak açıklandı. Bu 1984 yılından bu yana en düşük derecelendirme olarak belirtildi. Bir önceki yıl mutluluk ortalaması 6.74, salgın öncesi 2019 yılında ise 7.14 olarak tespit edilmişti. Anketi değerlendiren uzmanlar koronavirüs salgını ve salgının önlenmesine yönelik kısıtlamaların insanlarda çok olumsuz etki yarattığı ve doğrudan mutluluğu etkilediğini belirtti. Ankette aşılı olanların kendilerini biraz da güvende hissettikleri için aşılı olmayanlara göre mutluluklarının fazla olduğu tespit edildi. Bakın şimdi değerli izleyicilerim. Ben hep ne anlatıyorum? Beni takip edenler bilir. Şimdi bir, Almanya eski Almanya değil. Ekonomik anlamda, psikolojik anlamda, sosyolojik anlamda bir sürü sıkıntı var. Yani eski Almanya mı, şimdiki Almanya mı dediğimizde tabii ki herkes eski Almanya diyecektir. Geçinebilmek daha zor. Hayat daha pahalı. Özellikle de içinde bulunduğumuz bu koronavirüs döneminde markette, çarşıda, pazarda fiyatlar en az %20 oranında artmış vaziyette. Sosyal yardımlar aynı, maaşlar aynı ama hayat pahalılığı artıyor. Kiralar, Allah arkadaşlar, Allah kiracılara yardım etsin.
Bakın, özellikle dar gelirliler, emekliler almış oldukları tek maaşla geçinemiyor. Sosyal yardımlar olmasa gerçekten büyük bir sıkıntının içerisinde. 300-500 euro olan evlerin fiyatlarının, kira fiyatlarının en az %30 oranında özellikle de büyük şehirlerde Almanya'da arttığını gözlemliyoruz. Daha önce 500-400 bin euro olan bir evin fiyatının bugün 700-800 bin euro olduğunu çok rahat bir şekilde gözlemliyoruz. Hayat son 2 yıl içerisinde gerçekten Avrupa'da da çok çok pahalılaştı. Özellikle bizleri Türkiye'den izleyen vatandaşlarımızın gurbetçilerimiz Türkiye'de havadan para kazanıyor, bir eliniz bir yağda bir eliniz bağda gibi söylemlerinin çok ama çok yanlış olduğunu size söyleyebilirim. Hiç kimse ne havadan para topluyor ne de insanların bir eli yağda bir eli balda. Karanlıkta yollara düşerler, yorulana kadar, eve döndüğünde pestili çıkana kadar çalıştırırlar insanları ve onun karşılığında da sadece geçinebilecekleri, karnını doyurabilecekleri bir maaş alırlar. Bugün Almanya'da 68 yaşında emekli olabilmek tartışılıyor. Yani 20 yaşında çalışma hayatına başlayan bir kişi 48 yıl sonra emekli olabilecek. Evet, böyleyken bu insanlarımıza havadan para topluyorlar, gurbetçilerimizin keyfi yerinde demek doğru değil. Gönül ister ki eski Almanya, Fransa, Hollanda olsun ama artık eskiye dönüş imkansız. Bakın değerli izleyicilerimiz, bu koronavirüs döneminde insanların mutsuzluğunu daha da arttıran baş aktörler siyasetçiler. Aç kapa oyunu oynadılar arkadaşlar. Bugün böyle, bugün böyle. Alınan tüm tedbirlere rağmen bugün Almanya'da vaka sayısı 50 binlere kadar geldiyse bunun baş sorumlusu siyasetçiler. Sıvı dediler, ilaç dediler, hap dediler, kapanma dediler, maske dediler, mesafe dediler. Bakın bir yılın sonunda yeniden başa dönüyor. Her şey Avrupa'nın tamamında. Mutsuz insanlar tabii ki mutsuz. İşini kaybetti insanlar, gelirleri düştü arkadaşlar. Siyasetçiler bu krizi yönetemediler. Kasalarında para olmasına rağmen yönetemediler. Almanya gibi süper bir ekonomi vatandaşına gerektiği kadar para vermedi. Esnafına geçen yılki cirolarının sadece %70'i oranında yardım edildi. İşçiye para yok, emekliye para yok, ev hanımına para yok ama markette, çarşıda, pazarda yangın var. Fiyatlar en az %20 arttı. Almanya'da geçen ay enflasyon %4,5 olarak açıklandı ama bu rakamın vatandaşın gerçek enflasyonundan uzak olduğunu düşünüyorum. Çünkü vatandaş almış olduğu maaşla kirayı ödüyor, faturalarını ödüyor, geriye kalan parayla da karnını doyuruyor. İşte bu karnını doyurmuş olduğu pay %20 arttı. Marketteki fiyatlar arttı ama o para aynı. Yani devletin açıklamış olduğu bu enflasyonun üzerine en az çarpı 4 diyebilirsiniz arkadaşlar.
Hadi geçinin, geçinebilirseniz, hadi ay sonunu getirin, getirebilirseniz arkadaşlar. Bu kadar zor bir dönem. Mutsuzların sayısı tabii ki artacaktır. Sözün özü, Avrupa artık eski Avrupa değil. Almanya artık eski Almanya değil. Bakın bir örnek vereyim. Emekli maaşı düşük dedim değil mi? Mesela Avrupa'da yaşayan vatandaşlarım 35-40 yıl boyunca çalış, aldığın para 1000-1100 euro civarında. Yani ortalama bu. Daha yükseği de var tabii ki ama ortalamayı söylüyorum ben. Vatandaşlarımızın bir kısmı almış oldukları bu parayla geçinemediği için hiç olmazsa ben Türkiye'ye gideyim, bu para Türkiye'de değerli deyip ne yapıyor? Yılın belirli bir kısmını Türkiye'de sevdikleriyle ya da evi vesairesi varsa işte evi neredeyse oraya gidiyor, yaşıyor, bir şekilde ay sonunu getiriyor. Daha da şanslı tabii ki, hele karı koca emekliyse Türkiye'de işte biner euro para aldıklarında toplamda 2000 euro 20 bin liranın üzerinde bir para yapar. Bu da güzel para Türkiye'nin şartlarında. Ama bu parayla Almanya'da ya da başka bir Avrupa ülkesinde Türkiye'deki gibi yaşayabilmek mümkün değil. Arkadaşlar yine bazı izleyicilerimiz, özellikle Türkiye'deki izleyicilerimiz, Euro arttı sizin keyfiniz yerinde diyorlar. Arkadaşlar Euro'nun artmasının gurbetçi vatandaşımla ne alakası var? Ha şunu da söyleyeyim. Euro artıyor. Evet artıyor ama Türkiye'deki fiyatlar sanki yerinde mi duruyor? Bu yıl pek çok vatandaşımız Türkiye'ye gittiler, tatile gittiler, izne gittiler. Geçen yıla göre fiyatlar en az %50, %60 artmadı mı? Yani euro artınca Türkiye'deki fiyatlar da yerinde durmuyor. Ev fiyatları arttı, yemek fiyatları arttı, her şey arttı arkadaşlar. Artmayan bir şey yok. Türkiye çıldırmış vaziyette. Bana göre Türkiye dünyanın gelir seviyesine göre en pahalı ülkesi. Şimdi diyeceksiniz ki gurbetçileri savunuyorsun. Ya kardeşim bak, Türkiye'de gerçekten fiyatlar uçmuş vaziyette. Euro artsa ne olur? Euro %20 artıyor, fiyatlar %30 artıyor. Türkiye'de yaşayan vatandaşımıza göre Avrupa'daki vatandaşımız tabii ki parayı Türkiye'de harcadığında daha şanslı. Ben hani adil bir şekilde konuşuyorum. Doğruya doğru, yanlışa yanlış. Ama yurt dışında yaşayan vatandaşlarımızın durumu öyle dışarıdan göründüğü gibi değil. Hele hele bazı gurbetçilerimizin Türkiye'ye kiralık arabayla ya da kiralık kredi çekip aldıkları lüks arabayla verdikleri görüntü gibi bir hayat yok arkadaşlar. Yok. Allah herkese versin. Ama baktığımız zaman davulun sesi öyle uzaktan hoş duyulduğu gibi değil. Değerli izleyicilerimiz, şimdi o zaman soruyorum. Diyorum ki siz ne kadar mutlusunuz? Avrupa'da yaşayan vatandaşlarımız ve Türkiye'den bizi izleyenler. Geçen yıla göre 1 ile 10 arasında mutluluğunuza puan vermek isterseniz kaç puan verirsiniz?
Ve sebebini de mutlaka yazın. Düşükse bundan dolayı düşük, yüksekse bundan dolayı yüksek diyebilirsiniz. Sizlerden ricam lütfen videonun altında bulunan yorum bölümüne yazarak fikirlerinizi, görüşlerinizi bizimle paylaşın. Bunun yanı sıra bir hatırlatmada daha bulunmak istiyorum. Sizden ricam şu, lütfen videomuzu beğenin ve kanalımıza da abone olmadıysanız mutlak surette abone olmanızı sizlerden hasreten rica ediyorum.